Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kısa kısa bilgilerle Katılımevim'in düşüşünü incelemek istiyorum. Katılımevim'de biliyorsunuz ki özellikle son bir ay içerisinde muazzam gelişmeler yaşandı. Fiyat anlamında konuşuyorum. Baktığımız zaman en yüksek 192,5'u gördüğünü, en düşük ise bugün 87-85'i gördüğünü görüyoruz. Tabii ki Katılımevim'i uzun zamandır takip edenler bilir ki yükseliş dönemlerinde veya belli bir süre yükseldikten sonra bir düşüş dönemi olmuştu. Tekrar yükselişe geçti ve böyle ara ara düşüş dönemleri oldu. Ancak şu an çok derin bir düşüş yaşıyoruz. Tabii ki bunun nerede son bulabileceğini kimse bilemez. Biz sadece bir çıkarım yapmak istiyoruz. Baktığımız zaman satıcı pozisyonda infoyu görüyoruz ve alıcı pozisyonda da çeşitli bankaları görebiliyoruz. Yani satıcının tek olduğu, büyük bir kısmının tek olduğu, alıcının ise çeşitli bankalar olduğunu, aracı kurumlar olduğunu görebiliyoruz. Aracı kuruma baktığımız zaman burada en büyük alıcının İş, Ziraat ve Tera olduğunu, satıcıların ise Info, Şeker ve Ünlü olduğunu görüyoruz. Tabii ki takasa geldiğimiz zaman arkadaşlar bir tahtacı meselesi vardır ya, hissenin sahibi veya hissenin götürülmek istenen yere götürülmekteki en büyük payı alacak kişi olan o tahtacı dediğimiz. Burada baktığımız zaman tahtacıyı Info, yatırım fonları, Halk Bankası, Citi diye gidiyor. Ancak en büyük paya baktığımızda %28 ve 23'lük paylarla Info ve yatırım fonlarında olduğunu görüyoruz. Şirket şayet Info böyle satmaya devam ederse bunu bir karşılayacak bir baba yiğit, bir yiğit, bir tahtacı olmak isteyen bu hissenin tamamen satılan bütün lotlarını almayı göze almış bir kurum veya şahıs çıkacak ki ancak bu düşüşü durdurabilecek. Şu an 309 bin ile taban yaptığını görüyoruz. Çok büyük rakamlar değil ama önemli olan burada bu satışı karşılayabilecek bir kurumun veya bir kişinin olup olmaması. Şirketi incelediğimiz zaman herhangi bir bozulma göremedim. Akışa baktığım zaman yani tavan tavan giderken veya tavan tavan demeyelim ama sonuçta taban taban olarak da düşmüyor. Belli dönemlerde taban bozuyor, tavan bozuyor. Kademe kademe yükselen bir hisseden bahsediyoruz. Şimdi baktığımız zaman ben herhangi bir değişiklik göremiyorum ama birden şirkette muazzam bir satış meydana gelmiş. Tabii ki buradaki bu satışı karşılayamayan küçük yatırımcı panik oluyor ve hisselerini satmaya başlıyor. Hissenin nereye gideceğini biz bilemiyoruz. Ancak şuradan baktığımız zaman fiyat kazanç oranının 11-12 olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinin ise 9.96'dan fiyatlandığını görüyoruz. Özellikle arkadaşlar son zamanda borsaya baktığımız zaman tavan tavan giden veya taban taban giden şirketlerin inanılmaz hareketler yaptığını görüyoruz. Tabii ki burada bu hisseyi alan kişi bunun düşeceğini düşünerek almıyor. Tabii ki bu hisse %10 yapsın, ben enflasyondan fazla paramı kazandırabileyim, katlayabileyim düşüncesiyle bu işler yapılıyor. Ancak buradaki tehlike şu. Aldığınız zaman taban taban gitmeye devam edebilir ki bugün gördüğünüz gibi Katılımevim taban yapmadan ciddi bir süre satış fırsatı da verdi. Her şeyde bir sebep bulmaya gerek yok arkadaşlar. Burada satıcılar alıcılardan daha fazla olduğu için hisse düşmeye devam ediyor. Ben size güncel bir durumu özetlemek istedim. Aracı kurumları göstermek istedim.
Şirketle ilgili benim söyleyebileceklerim bu kadar. Arkadaşlar bizler şirketleri incelerken al-sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece gündelik yaşamda dikkatimizi çeken olayları paylaşmak istiyoruz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.